Arkadaşlar, bugün sizinle e, interneti kasıp kavuran, bağımlılık yapan bir oyun olan Agar nokta io adlı oyunun mobil sürümünü size tanıtacağım arkadaşlar. E, Agar nokta io'nun e, kurucusu veya kurucuları, şirketi Agar nokta io'nun e, patentini bu Miniclip adlı yayın oyun yayın kuruluşuna verdi. Vermiş daha doğrusu. Ve bu sayede e, oyunun mobil sürümünü yarattılar. Bu çok iyi olmuş aslında. Hemen bir fazla lafa gerek olmadan hemen oyuna girelim arkadaşlar. Adımı böyle koyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orijinali. Böyle ben çok kazma olduğum için daha başlar başlamaz öldüm. Arkadaşlar bildiğiniz orijinal Agar nokta io arkadaşlar. Her türlü skinler var arkadaşlar. Ve ee, bunun gibi her türlü skinlerin olmasından ee, daha çok mutluluk alabilirsiniz. Yani mutlu olabilirsiniz, keyif alabilirsiniz. Ben hemen adam gibi oynamak için bir giriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben gaza gelerek yeniden atar yapıyorum şu morluya. Arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor biliyorum. Nedenini hemen söyleyeyim. Canım istemedi. Neden canım istemedi? Yani nasıl olsa hani bir gün yine video atacağım bildiğim için video atmak istemedi canım. Ve ben de bugün hani Agar nokta io hazır e, App Store'unuza veya e, Google Play Store'a gelmişken ben de hemen size Agar nokta io'yu tanıtayım dedim. Hem böylece videoya artık video çekmeye devam etmiş olurum. Arkadaşlar bir de e, yön tuşunu şöyle bıraktığınızda hep aynı yere gider arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ee, böyle böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oynayabilirsiniz. Ee, şöyle gördüğünüz üzere ben hemen doksan bir puanla gidiyorum. Oyunu ilk indirdiğimde puanım e, iki yüz yetmiş üçtü. Bilgisayardakinde altı yüz on iki. Ben bilgisayarda üçüncü olmuştum. Hemen şöyle oynayalım arkadaşlar. Bölünme de var ve hedef atma tuşu da var. Sağ tarafta görüyorsunuz. Yani orijinalden herhangi bir farkı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yediler beni gördüğünüz üzere. Her neyse arkadaşlar, bir elde atalım. Sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle yiyelim, toplayalım. Arkadaşlar orijinalin aynısı. Aynı orijinal oyun. Zaten kendisi orijinal. Ee, eğer sizin telefonunuzun sürümüne uygun değilse internetten appsfan nokta com'dan e, indirebilirsiniz. Orada e, yanında her türlü şey var. Bak yine yedi beni. Bir kere daha oynayacağım, beni ilgilendirmiyor.
Ee, sizin kendi App Store'unuzda Google Play olabilir, normal App Store olabilir. Bunlardan ee, şey yaparak, indirerek oynayabilirsiniz bu oyunu. Bak yine yedim. Arkadaşlar ben kazma olduğum için tabi. Hemen şöyle yiye yiye gidelim. Şöyle yavaş yavaş büyüyoruz gördüğünüz üzere. Ee, şöyle oynayalım arkadaşlar. Çok seviyorsanız Agar nokta io'yu, ki bağımlılık yapıyor zaten. Bunu indirip oynamanızı tavsiye ederim. Ee, neyse ben burada kapatayım arkadaşlar. Ee, böyle daha çok video gelir isterseniz arkadaşlar. Daha App Store'lara ve Google Play Store'a binlerce oyun gelmiş yeni böyle. Ben tabi pek ilgilenmiyorum ama her neyse arkadaşlar, ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.